Gidecektik, şerefsizler beş kişi geldiler.
Allah'tan biz on kişi gitmiştik.
Az önce burnuma vurduğun için üç saniye içinde hemen buradan öp. Hadi. Öpsene lan. Öp lan. Lan bak saniye bitiyor. Öpsene.
Bizi silahla öldüremezsin. İstersen bir de gülmeyi dene he.
Vakit az biri sürsün sürsün. Bagajda son ses Müslüm baba. Hayaller dağlara sürgün. Yedi. En
Ece yüzün şişkinken ve burnunda böyle değişik sargılar varken bile mükemmelsin. <laughs> Hadi. Hadi.
Sen mükemmel bir detaysın ya.
Gerçekten mükemmel. Hadi. Ece seni çok seviyorum. Geçmiş olsun diye sana bunları aldım.
Ece seni çok seviyorum. Geçmiş olsun diye bunları aldım. Beni affeder misin?
Arkadaşlar gül kurumuş. Neden?
Güller kurumuş arkadaşlar.
Çünkü eski. <laughs> Ece seni çok seviyorum. Bir daha seni asla üzmeyeceğim.
<laughs> Ece seni çok seviyorum. Bir daha asla üzmeyeceğim.
Bir daha asla sana kötü davranmayacağım. Sen beni engellediğin zaman sana bağırmayacağım.
Yanlış anlama, bir daha engelleyemez.
Ece bir daha babet çorabı giymeyeceğim.
Ben babet çorap mı giyiyorum Ece? Ha, ne yapayım oğlum?
Ece sen bir prensessin. Bundan sonra hepsi seni böyle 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 sana iyi davranacağım.
Dur oğlum, burnun dur dur.